Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Şimdi bugün ben 2 sene önce bir video çekmiştim market fiyatları. Ondan sonra 2 sene oldu herhalde. 2018'de çekmiştim Ukrayna market fiyatları. Şimdi bir daha çekeceğim. Geldik markete. Şöyle göstereyim, gözükmüyor ama. Markete geldik. Şimdi bakalım güncel fiyatlar kaç para. Çünkü Türkiye'de dolar çıktı. Burada dolar aynı, değişen bir şey yok. Tabii eskiye göre biraz daha pahalı olacak mecburen. İşte bakalım kaç para olacak. Ben tam çeviremeyeceğim. Artık hesap edersiniz. 40 grivna 10 lira yaklaşık. 400 grivna 100 lira. 390 grivna 100 lira. İşte hesaplayın ya, 402'ye böleceksin 50 lira işte. Bazıları yok diyor çevirsene falan. Lan videoyu izliyorsun ha. Burada da ben çevireyim. Başka bir de neyse. Var öyle şeyler. Dediğim gibi çevirirsiniz. Ben fiyatları gösteririm. Çünkü ikisini bir arada yapamıyorum. Hem konuşup hem şey yapmak, fiyatları göstermek. Şimdi markete giriyoruz. Allah vere de virüs olmayalım. Bak burada da eczane var. Bu arada hava da 32 derece. Çok sıcak. İçerisi de kalabalık. Ulan video ayağına inşallah virüs olmayız ya. Aha vardık markete vallahi. Ve kafaya bak güvenliğin. Eşek kadar adamsın, yaptığın saçla bak. Hiç utanmıyorsun değil mi? Atsu da. Yanlış gitmişim. Gaza geldim bir anda. Bak şimdi markete girdik. <clears throat> 2020. Şimdi nereden başlayalım? Şimdi çikolatayı falan boş ver. Çikolata Türkiye'de de var. Gerçi hepsi var da. İşte Milka falan pahalı. Çünkü pahalı değil, Türkiye'yle aynı yani. Sonuçta buraya da ülkesinden geliyor. Şimdi ilk neyden başlayalım ki? İlk o zaman etten başlayalım. Şimdi beni Diana çekecek.
Değil mi Diana? Da.
Угу.
Bak anladı. Biliyor Türkçe. Bak böyle hazır yemekler satılıyor arkadaşlar. Geliyorsun, alıyorsun falan, yiyorsun. Ben domuz eti falan pek sevmediğim için, yani yemediğim için, hiç kullanmadığım için domuz eti almıyorum. Bir de şu kurutulmuş balıkları çok seviyorlar. İğrenç babacım, bu yenir mi ya? Bak Allah aşkına. Ya pişir işte baba balığı taze taze. Kurutuyorsun. Aha bak benim ürün burada. Tavuk göğsü baba. Midyeye bak lan dayı. Şöyle balık. Bak. Diana, это kilo? 350. Kilosu kaç para biliyor musun? 90 liraya geliyor şunun. Şu balığın kilosu 90 lira. Bilmiyorum bu Türkiye'de kaç para. Bu ne lan dayı? Bunu yiyorlar herhalde. Bunu ben söylemiyorum. Türkiye'de de yemedim, burada da. Ben baba paso tavuk göğsü yiyorum. Bak burada hayvanın var ya, anasını ağlatmışlar dayı. Rezil olmuş hayvan. Bunları niye pişiriyorsunuz abi siz ya? Normal yemek yiyin işte. Neyse Çinliler gibi değil yine hiç olmazsa. Bak bundan yedim bir kere. Balık bu da. Şimdi balık. Aha bak Norveç somonu. Bu pahalıdır. Türkiye'de de pahalıdır çünkü Norveç'ten geliyor ya. It is Norveç'te.
Наверное.
Bu kaç para? 183 grivna. Bu da ki.
За одну штуку.
Bir tanesi 183 grivna. Hesaplayın işte 40 lira falan. Yani ben çekiyorum, kusura bakmayın, hesaplayamam. Onu da siz yapın. Zaten abone falan da olduğunuz yok, öyle boş boş çekip atıyoruz. Bak şuna bak. Domuz Svinya'da.
Да.
Yemeyin yemeyin, domuz haram. Bir şey söyleyeyim mi? Benim kız arkadaşım bile domuz yemiyor. <clears throat> Haram olduğundan değil, o Hristiyan da. Yemiyor çünkü diyor ki sağlıklı değil yani. Diana, ты не кушай свинья, да? Почему?
Жирно.
Bak şeyli diyor, yağlı diyor. Yani zararlı abi ya, domuz yenir mi? Bazılarında yemeyin. Bak böyle tavuklar var.
А как они так
Хорошо diyor. Bak burada file. 57 гривен, да?
Да.
700 gramı 12 lira falan. Bunun ne olduğunu ben bilmiyorum. Bunu da bu herhalde. 60 gramıymış. Ama ucuz yani Türkiye'ye göre. Ya yiyecek konusunda ucuz. Bazı şeyler pahalı tabii de. Bunları yemiyorum. Hepsinde domuz var. Babacım siyah sucuk olur mu? Allah'ını seviyorsan.
Чипсы из мяса.
O şeymiş. Bu et cipsiymiş. Vay be.
Может, попробуем?
Niyet niyet. Yani etin de cipsi mi olur? Şaşırmışlar. Bak cips dediğin aha burada olur. Bak baba peynirli. Настоящий чипс. Хороший.
Уже лучше видно и понятно.
Сейчас.
Молоко.
Bak sütler kaç para? Bak şurada sütler var da normal süt bulayım. Diana. Это сколько стоит? А, 20 гривен, да? Bak bu 20 grivna 4 lira baba. 4 5 lira falan. Al abla al, almayanı dövüyorlar. 5 lira. Burada böyle de satıyorlar. Bunlar bu kutu sütlere göre daha ucuz oluyor. Herhalde paketten dolayı. Oh. Bak. 17 servis. Bak şöyle çekeyim size. Bak bu Gainer 50 TL. Şöyle. Bak bu şekersiz tatlandırıcılar. Bunlar protein barlar.
Осторожно.
Bakabilirsiniz. Yani burada markette de satılıyor. Türkiye'de de bazı büyük marketlerde satılıyor gerçi. Bunlar abuk sabuk pahalı sular. İçki reyonuna gideceğiz.
Медленно показывай свою.
Bak burada peynirler var çeşit çeşit.
Еще один торт.
Bu da tort. Peynire bak. Bu ne kadar kırmızı peynir mi olur? Kırmızı mavi. Boyamışlar herhalde peyniri. Aa, bu ne lan dayı?
Тоже чисто украинский.
Bunlar hep Ukrayna şeyleri, yiyecekleri. <clears throat> Bunlar pasta masta. Здесь опасно либо.
Все.
Сладкий.
Ekmek reyonuna geldik. Hadi gidelim. Diana. Хлеб не интересно?
А что надо, алкоголь?
Да.
Тандер. Чай. А, не надо.
Çay? Ya oğlum Türk çayı varken ben bunları niye çekeyim ya? Şuraya bak, böyle çay mı olur?
Чай как дома.
Evet. Abuk sabuk çaylar işte. Ben Türkiye'de bile zaten bir bardak içiyorum. En fazla iki bardak. Baksana bir sürü çay var. Bak burada da kahve var. Bak şu Davidoff'un kahvesi güzel. Şimdi.
Много.
Hı. Şimdi geldik alkol reyonuna. Şimdi kamerayı Diana'ya vereceğim. Держи его. Дай мне. Сейчас. <laughs> Потом заберу.
Да.
Şimdi arkadaşlar bu Revo bak %8,5 alkol oranı var. Nasıl biliyor musun? Böyle içinde bir şey var. Vitamin C var falandır filandır. Tadı bir tuhaf, içmiştim bir kere. Fiyatı 7 lira. Şundan içmiştim. Bunun fiyatı normalde diğer markette 4 lira falan. Bak bu greyfurtlu cin var. Bundan. Burada çok şey var. Türkiye'den biraz daha fazla çeşit var. Burada gin tonik var. 4 lira. 4-4,5. Bu markette biraz daha pahalı dediğim gibi. Normalde fiyatı öyle değil. Bak şimdi burada shake var. Bu çok güzel tadı. Alkol tavsiye etmem ama tadı çok güzel, indirimdeymiş. 18 grivne 4 lira. Yani iki tane bundan aldım mı kesiyor herhalde yani alkolik değilseniz. Böyle renkli renkli shake'ler var. Bir sürü modeli var. Şöyle. Yalan yok, şunları denemedim. Bu rom kola. Bunu geçen arkadaş içmişti, tadına baktım. Bu da güzel. Mide bulandırıcı değil. Yani alkol gibi değil. Biraz meyve suyu tarzında, biliyor musun? Şimdi bak şunları da hiç içmedim ha. Şimdi sallamayayım içtim falan diye. Orange Spirit falan yazıyor. Bir şey yazıyor burada ama. Bunda %5 alkol, fazla yok. Yaklaşık yani anlayacağınız şunların, tamam mı? Şunların fiyatı 5 lira, 4 liradan 6 liraya kadar gidiyor. 3,5 liraya da var. Ondan sonra kanyaklara bakalım. Kanyak fiyatı kaç para? Şimdi standart ortalama çok kaliteli değil. Çok da ucuz değil. Bir tane kanyak göstereceğim. Ortalama.
Подожди.
40 TL bu kanyak. Türkiye'de kaç para bilmiyorum. Bak şu çok güzel. Bu 25 lira. Çikolatalı kanyak. Bir de onun vişnelisi falan var. İşte vanilyalısı falan. Normalde kanyak acı olur biliyorsunuz. Bu biraz daha tatlı. Kanyak fiyatları böyle. Şimdi dönelim. Vodka.
О.
Oho. 50'lik vodka 20 kaç para var? 20-23 lira falan yapıyor. Şu 50'lik vodka. Bu ideal böyle güzel. Çok dandik değil, köpek öldüren değil. Bu ideal. Bunların hepsi aynı. Yani rengi değişiyor da ne değişiyor onu bilmiyorum. 20 lirayla 25 TL arası fiyatları. Şunlar. Bak aynı marka zaten. Ondan sonra başka ne göstereyim size? Bak şunlar falan da. Hepsi aynı. Hatta bu çok ucuz. Ondan daha ucuz, aynı fiyat. Normalde indirime girmiş. 20 grivne düşmüş. Nasıl kıracağız ha? <clears throat> Şimdi yani vodkalar böyle. Bak Casablanca var. Da как это называется? Casablanca.
Козацька рада.
Kazet Karada'ymış.
Козацька рада.
Kozet Karada'ymış. Ben salladım. Bunu hiç içmedim ama yani şimdi gördüm burada. Daha önceden öyle görmüştüm ama bu da aynı fiyat onun gibi. Böyle mesela misal veriyorum. Buraya gelenler Türkiye'ye giderken şöyle bir hediyelik alıyor. Bak arkasında Ukrayna şeyi var. Это украинский sembolde.
Да.
Ukrayna sembolü falan götürürken
Стой. Похоже, но нет.
похоже, думаю это. Bu şey Ukrayna sembolü falan var. İşte bunu hediye diye götürüyorlar. 20-25 lira. Yani Türkiye'de nerede 50'lik vodka 25 lira içeceğim babacığım? Ben bu arada alkol kullanmıyorum ha. Yani ayda bir kere falan arkadaşlarla içerim. O kadar. Öyle. Çünkü spor falan yapan bir insanım. Çek de kollarımı. Ama şey çıkmasın bak. Şimdi burada da var. Bak bunlar da güzel. Alacağım baba. Hediyelik götüreceğim. Bak. Klasik çok şey. 70'lik Green Day. 30 lira. Bu baş ağrısı da yapmıyor. Buranın ideal içkisi. Öğrenci içkisi. Ve dandik de değil. Hop düştü. Şaka şaka. Правильно? Green Day.
А ну стой, стань так.
Стой, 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 стой.
Что ты делаешь?
Фото.
Фото?
Да.
А где видео?
Видео и фото. Все.
Что ты сделал?
Ну, можно делать видео и делать фото.
Aa, я не знаю. Videoyu durdurdu sandım.
Алкаш.
Hem foto hem video ikisi yapılıyormuş.
Алкаш.
Biz ne bilelim babacığım. Ondan sonra bak vodkalar böyle. Bak işte.
Это уже водка элит.
Самый вкусно.
Элит.
Da. Bak уже elit da. Bak Diana da elit diyor bunlara.
Пойдем наверх.
Oo bak bak bu pahalı, bu bize gelmez baba. Bizde bunu içecek ağzı yok. Bu Fransa.
Ага, Франция.
Fransa. Oo. Ama bence Самый вкусно. Finlandiya. 10 numara. Elit. Kaliteli. Süper. Niye gülüyorsun Diana? Что смешно? Что такое?
Элит.
Elit ha. Это не элит, да?
Это, ну, типа, норм.
А. Да нет, не норм.
Не больше.
Да видишь, я пью Green Day. Для меня это элит уже. Абсолют. Это тоже не элит.
Когда ты успел так много водки попробовать?
Да, не помню. Это тоже элит. Как ты думаешь?
Это я не знаю.
Absolut.
Хер я водку не пью.
O bilmiyormuş. Baba 110 TL litrelik Absolut. Bunun fiyatı kulüpte 150'ye geliyor. Türkiye'de bilmiyorum kaç para. 3 yıldır Türkiye'de içkiye para vermediğim için zaten öyle alkolik falan da değilim. Yani alkaş. Правильно?
Неправильно ты алкаш.
Да не.
Про водку рассказывает.
O. Bak ben burada kendi kendime video çekiyorum diye.
Подожди. А?
Sakın beni çekme. Bak bunu alacaksın, hediye götüreceğim. Şimdi ben buradan Türkiye'ye giderken hediye götüreceğim. Şaka şaka, valiz hakkı almadım.
Видно, все видно.
Покажи лицо.
Я уже снимаю.
Çekiyormuş. Pek güven olmadı da sözüme. Bak şimdi gel Jack Daniels. Bu pahalı bayağı bu. 1,5 litre. Kaç para biliyor musun? 600 lira. Yaklaşık. Pahalı ama bu. Bilmem ne kaç yıllık. Bak gel şimdi. Diana. Bak. Chivas kaç litre? Of, 4,5 litre. Fiyatı 1200 lira. 4,5 litre Chivas 1200 TL.
Bedava. Bedava değil de yani Türkiye'ye göre ucuz. Bak Red Label. Bak, oy bu. Oy bu.
Осторожно, пожалуйста,
Bakın sizin için riske girdim. Vallahi kırarsam ödemeden kaçarım. Aha. Baba bu nedir ya? Bunu alacağım, düğüne götüreceğim baba, damacanaya boşaltacağım. Bu kaç para biliyor musunuz? 400 TL, 3 litre vodka. Bunu ben buraya koyayım. Orada dökülür. Sonra paket olmuyor. Yalandan yere para vereceğiz. Şimdi normal Chivas Extra 300 lira. Bunu ben bilmiyorum. Bu da 300 lira. Bu pahalı, 18 yıllık. Ama tabii bu ne kadarsa burada çok sıcaklattı. Türkiye'de daha ucuz, pahalı. Bak Red Label. Bu çok güzel. 370 grivna 100 lira. Bak özel seri Game of Thrones'un 1000 grivna özel seri olduğu için. Ondan sonra viski fiyatları bu. Bakın Jack Daniels 1 litre Jack Daniels 200 TL. 1 litrelik Jack Daniels 200 TL. Normalde 180 lira falan burada. 170 lira. Ballısı var bunun. O biraz daha tatlı. Ballısının 70'liği baba 130 lira falan. 120 lira. Jack Daniels 120 lira. Bak burada bir lavuk var, tanımıyorum bunu ama. Bu da herhalde özel seri. Ondan sonra böyle yani viski fiyatları bu babacığım. Bak aldın mı şöyle bir şey alacaksın, hediye götüreceksin. Ama şimdi buna değecek insan da lazım. Baksana baba, çok güzel durmuyor mu? Ya içki içmese bile adam mutlu olur bence. Böyle bardağı mardağı çok şık. Bak, bunlar hep hediyelik zaten. Bak bu herhalde acılı. Это острый Jack Daniels, наверное, да? Bu острый, acılı Jack Daniels. Ondan sonra bak burada şey var, tekila 100 lira. Tekila 100 TL. Al iç.
Tabi alkol bak tavsiye etmiyorum ha. Bu market videoları çok izleniyor diye işte tanıyorsun.
Мороженое с алкоголем.
Oo, içkili dondurma artı 18.
Да хер.
Ana открыли уже. Bakın böyle açmışlar. Ben de bir parmak attım yanlışlıkla. Seks na plajı. Aa, seks na plajı.
Sex on the beach, да. Прикольно.
İçkili dondurma. Sonra bunlar niye ayık gezmiyor? Baba bunlar ayık gezer mi? Adam her şeyi içki koymuş. Bakın. Yeşil peri. Dedikleri bu.
Ты любишь?
Bu. Ha нет, я вообще не пью.
Пробовал?
Ha нет, не надо. Это ужас. Я муслим, не пью алкоголь. Allahu Ekber.
Такие.
Ben alkol içmiyorum babacığım. Ayda bir kere. Раз в месяц. Только. Потому что я занимаюсь спортом. Понимаешь? Ya o kadar çok içmeyeceğim. Ayda bir kere falan içeceğim. Anladın mı? Arkadaş ortamı falan oldu mu bir bardak falan içersin. Herkese saygı duyuyorum. İçen de içmeyen de. Ben bir bardak, iki bardak, ayda bir. Ne bileyim 2 haftada bir. Yani kafana ne zaman eserse. Ya çünkü çok içtin mi tadı da olmaz. Mesela ben buradakilerin çoğunu denemedim. Hani çünkü çok içtin mi tadı da olmaz. Önemli olan muhabbet, kiminle içtiğin. Yani. Onun için dediğim gibi hani şaka bir yana buraya gelip de kendini kaybeden çok insan var. Bak Johnny Walker bu arada. Adam buraya geliyor, kendini kaybediyor böyle. Tam böyle bir Türklüğünü bırakıyor böyle. Aynı bunlar gibi yaşıyor. Domuz eti falan yiyor. Saygı duyuyorum, bir şey demem. Ama ben yapmam öyle bir şey. Ben Türk'üm, iyi ki de Türk'üm. Ben hala burada kendi kültürüme göre yaşıyorum. Ya tabii bazı şeylere onlara göre yaşıyorsun. Onlar gibi oluyorsun. O ayrı bir şey. Ama kendi benliğini falan kaybeden insan çok var yani burada. Onun için gerek yok. Neyse o ol. Ben geldim geleli hiç değişmedim. Aksine daha çok ben namaz kılmaya da başladım burada. Türkiye'de kılmıyordum. Allah kabul etsin. Yani sonuçta tam alkol de içiyorum arada bir. Ama ibadet de yapmak lazım yani. Belki bir gün alkolü bırakacağım. Komple ibadet yapacağım. Onu Allah bilir. Yani dediğim gibi ama kendini bozmanın hiçbir anlamı yok. İçkiler böyle işte ucuz. Niye içkileri gösterdim? Çünkü bizim Türk milletinin aklı hep karı kızda, alkolle. Çünkü hep onu soruyor adamlar. Mesela eğitim için soranlar direkt abi ortam nasıl falan diyor. Hatun var mı, karı kız? Başka bir şey demiyor. Yani onun için bak şu bunlar çok ucuz. Siyah plaka. 15 TL viski.
Хочешь попробовать? Это вкусно.
Ты никогда не пробовал?
Я пробовал.
Да, конечно.
Да, я серьезно. Gidiyorum. Şimdi bakın. Hatta bugün bir çılgınlık yapıyoruz. Bak 216. 35'lik. Это достаточно?
Достаточно что?
Мы будем пить вместе.
Котик, я не знаешь? А, Джонни Уокер.
Да как ты не знаешь? Red Label Johnnie Walker. Как ты не знаешь?
Это знаю уже.
Ну? Нормально?
Да, фу, я делаю перерыв. Можно?
Нет, не можно. Скоро <clears throat> идем скоро домой, не переживай.
У меня руки болят. Ну, ты купи он по акции, если что, выпьем завтра или послезавтра. Окей?
Хорошо.
Так ты бери.
Да нет тогда.
Чё?
Tadelayım video уже. Bak burada pasaport var. Bu da var herhalde Türkiye'de. Çek de. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ben şimdi videoyu bitireceğim herhalde, yeter. Az çok et fiyatlarını falan da gördünüz. Biraz hızlı çekmiş olabilirim de yani 15 dakikalık falan 20 dakikalık bir video çıkacak. Şarap falan da ucuz, 15 lira 20 lira. Şampanya, şarap vesaire, bunlar da çok ucuz. Ondan sonra artık çok fazla video çekemiyorum. Zaten daha önceden de video çekmedim çok fazla da. Ne bileyim yani şöyle bir şey, yakında daha çok yoğun olacağım. Türkiye'ye gideceğim Allah izin verirse. Bir 15 gün sonra falan Türkiye'de olacağım. Onun için bir tane daha falan video yaparsam yaparım. Ondan sonra biraz ara vermem gerekecek. Ondan sonra zaten daha ne çekeyim ki? Market fiyatlarını 2 sene önce çekmiştim. Dedim hani bir de 2020'nin güncel fiyatlarını çekeyim. Astrojna. Ve şöyle bir şey, bana bazı arkadaşlar yazıyor burada üniversite okumak için vesaire. Ben öğrenci getirdiğimi biliyorlar. Bazıları yazıyor. Düzgün olanlara cevap veriyorum da bazıları çok saçma salak şeyler yazıyor. Mesela adam soruyor abi böyle böyle anlatıyorum. Yani şey yapmak biraz bazı insanlar için özür diliyorum, geri zekalıyı anlatır gibi anlatmak lazım. Çünkü adama anlatıyorum böyle, abi diyor şu şu nasıl? Kardeşim diyorum şunu şunu anlatıyorum. Abi şu şu nasıl? Abi o zaman sorma. Anladın mı? Hani soruyorsanız normal insan gibi sorana bir lafım yok. Eyvallah. Ki ben öyle ego mego kasmıyorum. Herkese de adam gibi muamele yapıyorum. Elimden geldikçe her şeyi doğruca söylüyorum. Ondan sonra dediğim gibi ben zaten çok öğrenci değil. Yani benim kontenjanım 10-15 kişilik. Bu sene de Allah'ın izniyle bu kontenjan yakında dolar.
Yani önemli olan getirdiğim insanın düzgün olması, yalanla onunla bununla işi olmaması, bana açık olması, net olması. Gerisi önemli değil. Gerisi hani sıkıntı değil. Ondan sonra dediğim gibi inşallah bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım beğenirsiniz. Vallahi sizin için geldim, bu yorgunlukla çektim burada video. Market videosu. İnşallah olmuştur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'ımı bırakacağım. Yorum kısmına yazacağım Instagram'ımı. Sorularınız olursa bana sorarsınız her şey hakkında. Ben size cevap veririm. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.